İyi bak. Bunun sosu. Köfteye mi başladın?
He, köfte yaptım.
Suyunu koydun.
Köftenin suyu mu?
Bu yüzündeki yağ mı? Yağda mı atıyorsun? Ne diyorsun suyu?
Yok yok, kaynattım ya hocam.
Hepsini alacak mı? Bence almaz.
Gözümde açın.
Kırılır ha. Hı?
He. Kaynatsın.
Ne yaptın? Köftelerin de hazır herhalde.
He, çıkardım.
Şimdi diğerini atacaksın değil mi?
He.
İyi bak. Bunun sosu mosu bir şeyi yok.
Yok, sosu yok.